Tuşlu telefon olayı çok önemli. İçeride ankesörlü telefonlar var. Ancak dolaplarınızı kilitlemek diye bir durum yok. Bu söz konusu bile değil. Çünkü dolap tıraş malzemelerini yine devlet veriyor. Ama verdiği şeyler o kadar kaliteli şeyler değil. Böyle çok... Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ekrem. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere askere gitmeden önce yanınızda götürmeniz gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Bu bahsedeceğim malzemeler, eşyalar arkadaşlar, erler içinde, yedek astsubaylar içinde, yedek subaylar içinde hemen hemen aynı şeyler. Ancak sadece yedek astsubay ve yedek subayların eğitim süreleri daha uzun olduğu için yani götürecek olduğu malzemeleri ona göre düşünsünler, biraz daha fazla tutsunlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bu tarz videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, askeriye giderken yanınızda götürmeniz gerekenleri bir liste haline getirdim. Araştırdım. Biraz da kendimden tecrübe ettiklerimden kattım ve 20 maddelik bir liste haline geldi. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdi bu listemizin ilk başında tuşlu telefon var. Tuşlu telefon olayı çok önemli. İçeride ankesörlü telefonlar var. Ancak sıra oluyor falan filan, çok farklı muhabbetleri var. Onun için bir tuşlu telefon götürürseniz rahat edersiniz. İçeride kameralı telefon kullanmak, Android, iOS işletim sistemi hiç fark etmez. Kesinlikle yasak arkadaşlar. Aynı zamanda sivil hat kullanmak da yasak. Onun için bir askersel hattı ve bir tuşlu telefon alırsanız rahat edersiniz. Arkadaşlar, tuşlu telefonunuzu da askere gitmeden bir hafta önce alın. Benim tavsiyem olsun sizlere. Bir hafta önce alırsanız telefonunuzu açın, kullanmaya başlayın. Hattınızı falan bir takın. Şarj olayına falan bir bakın, sağlam mı değil mi? Bir hafta önce kullanmaya başladığınız telefonda illaki bir arızası bir şeyi varsa fark edebilirsiniz. Ya da şarjı az gidiyorsa bunu da fark edebilirsiniz. Bataryasını falan değiştirirsiniz. Ama içeriye gittiğinizde bu telefonu kullanmaya başlarsanız bir arızası varsa arkadaşlar, çarşı izni size verilmeyeceği için, dışarıya çıkamayacağınız için bu telefonu kullanamazsınız. Arızası varsa yaptıramazsınız arkadaşlar. Onun için erken alıp bir denemekte fayda var derim. Bence bu şekilde yapın. Benden size bir tüyo olsun. İkinci sırada cüzdan var arkadaşlar. Bir boyunluğu asılan cüzdanlar var. Bunlardan alırsanız yine rahat edersiniz. Çünkü askeriyede yer değiştirme olayı fazlaca oluyor. Cüzdanınızı bir yerde unutursanız ya da paranızı, kartınızı herhangi bir yere koyarsanız oradan onu daha sonra bulamayabilirsiniz. Onun için boynunuzda olan şey kolay kolay kimse dokunamaz. Bir cüzdan almakta da fayda var. Ben almamıştım. Herhangi bir problem de yaşamamıştım. Dikkatliydim. Eğer dikkatsizseniz ve bir şeyleri bir yerlerde unutuyorsanız kesinlikle bir boyunluğa asılan, boyunlukta olan cüzdanlardan alın derim. İçine her şeyinizi koyup rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz.
Üçüncü sırada arkadaşlar, bu çoğu yerde yazmıyor. Benim tavsiyem arkadaşlar sizlere. Kesinlikle açık mavi renkte yanınıza yastık kılıfı ve çarşaf kılıfı götürün. Çünkü içerideki çarşaf kılıfları, sonra yastık kılıfları sürekli bir celp dönemi gittiğinde yıkanıyor ve tekrar yerine konuluyor. Bundan dolayı gerçekten içler acısı bir durumda. Yani böyle artık yavaş yavaş şeftali rengine dönen açık mavi renkte yastık kılıfları var. Onun için yanınıza bir açık mavi renkte yastık kılıfı ve çarşaf götürürseniz gerçekten rahat rahat yatarsınız. Bu önerimi kesinlikle dikkate alın arkadaşlar. Çünkü içeriye girdiğinizde daha doğrusu beni anacaksınız, aklınıza geleceğim diye düşünüyorum. Dördüncü sırada arkadaşlar atlet, atlet ve don arkadaşlar. Hani iç çamaşırınızı götürün yanınızda. Çünkü askeriye size ikişer taneydi sanırım ya da üçer tane atlet de veriyor, don da veriyor. Ama eğer yaz şartlarındaysanız yetmeyebilir bu. Yani yanınıza birkaç tane götürün derim. Özellikle yazın çok terlendiği için sürekli değiştirme ihtiyacı duyabilirsiniz ve yıkamayı çok sık gerçekleştiremeyebilirsiniz. Ondan dolayı yanınızda birkaç tane fazladan bulundurun derim. Özellikle yedek astsubay ve subaylar için söylüyorum. Çünkü eğitim süreleri daha uzun olduğu için en azından yıpranan olursa bunları atabilirsiniz. Beşinci sırada arkadaşlar tabanlık arkadaşlar. Eğer ayaklarınızla ilgili bir sıkıntınız varsa zaten kesinlikle tabanlık götürün. Onun haricinde botlar illaki ayağınıza vuracak arkadaşlar. Bunu size kesin bir şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü o botların bir alışma süreci var. O botlara alışana kadar o botlar ayak uçlarınızı, parmak uçlarınızı, sonra parmak uçlarınızın şu eklem yerlerini yara yapacak. Onun için hatta şu arka taraflar, arka ayak tabanlığının arka taraflarını falan da vuracak. Bunun için kesinlikle ayağınıza bir tabanlık alın arkadaşlar. Ve tabanlık alırken de iyi bir şey seçin. Gerçekten çok faydalı olacak sizler için. Ayaklarınızın yara olmaması için gerçekten faydası olacak. Ve botları kullanırken arkadaşlar, hatta kullanmadan önce şöyle bir ezin arkadaşlar. Çünkü o botların bir alışma süreci var ayağınıza. O alışma sürecini ayağınız içindeyken de yapabiliyor. Ya da siz eğer botlarınızı döverseniz önceden, yani dövmek dediğim gerçekten dövmekten bahsediyorum. Ezin arkadaşlar botları iyice. Yumuşuyorlar o zaman. Eğer bunları bu şekilde yumuşatmazsanız ayağınız alışana kadar gerçekten çok zor süreçler geçirirsiniz. Arkadaşlar 6. maddemiz kilit arkadaşlar. Bunu zaten birçok yerde birçok kişi söylüyor. Ancak dolaplarınızı kilitlemek diye bir durum yok. Bu söz konusu bile değil. Çünkü dolaplarınız kontrol ediliyor. Dolap düzenine bakılıyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Arkadaşlar kilidi ancak sivil eşyaya konulan valizleriniz için ve botlarınızı dolabınıza koyduğunuzda botlarınızı kilitlemek için kullanabilirsiniz.
Çünkü dolaba koyduğunuzda arkadaşlar bir yer değiştirme olayı olursa eğer, yani birisi sizin botunuzu almaya kalkarsa kilidi gördüğü zaman büyük ihtimal bu onun için caydırıcı olacaktır. Kesin bir çözüm değil. Yine onu da belirteyim. Caydırıcı olacaktır. Bunun için yanınızda 2 ya da 3 tane kilit götürün. Hani 2 tanesini kesin kullanırsınız ama üçüncüsü yedek olabilir. Ama dolap kitleme diye bir durum yok. Onu aklınızdan çıkartın arkadaşlar. 7. madde içlik arkadaşlar. Kesinlikle eğer kışın acemiliğe gidiyorsanız özellikle içinize rahat bir şekilde giyebileceğiniz, daha önceden de denemiş olduğunuz, askeriye direkt götürüp de denemiş olduğunuz değil, bir termal içlik alın. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Çünkü kışın inanılmaz üşüyorsunuz. Yazın da arkadaşlar böyle daha ipeksi, yünlü şeyler tercih etmeyin. İpeksi şeyler, yani terinizi çekecek şeyler tercih edin. Yani seçimlerinizi içliklerinizde falan, iç çamaşırınızda falan ona göre yapın. İpeksi ürünler gerçekten ter çekme konusunda mükemmel oluyor. Onun için yazın gerçekten çok terleyeceksiniz. Aldığınız şeyler ipeksi ürünler olsun. 8. maddemiz tıraş malzemeleri arkadaşlar. Tıraş malzemelerini yine devlet veriyor. Ama verdiği şeyler o kadar kaliteli şeyler değil. Böyle çok iyi şeyler değil yani. Örnek veriyorum 2 bıçaklı falan veriyor ya da 3 bıçaklı verdiği de çok iyi kesmiyor. Onun için siz yanınızda tıraş bıçağınızı, tıraş köpüğünüzü, tıraş kolonyanızı kesinlikle götürün derim. İçeride de satılıyor. Ancak kantinden bu ihtiyacınızı gideremeyebilirsiniz. Sayı çok yüksekse eğer yetmeyebilir. Belli zamanlarda gelmeyebiliyor. Falan filan, bu böyle türeyebilir. Ama siz yanınızda götürün. Temkinli olmakta kesinlikle fayda var arkadaşlar. 9. maddemiz kişisel bakım malzemeleri arkadaşlar. Bunlar neler? İşte tırnak çakısıdır, cımbızdır, ondan sonra kulak çöpüdür, işte kulak pamuğu deniyor ona. Kulak pamuğudur. İşte bunları yanınızda götürün. Yani kendi bakımınızı yapacağınız şeyleri götürün. Çünkü inanılmaz derecede terleyeceğiniz için kişisel bakım çok önemli arkadaşlar. Kişisel bakımınızı yapmadığınız zaman çok inanılmaz kokular olabiliyor koğuşunuzda. Bunun için herkes kişisel bakımını yapmalı ve kişisel bakım eşyalarınızı kesinlikle götürün. İçeride bunları tam bir şekilde bulamayabilirsiniz. Yanınızda götürün ki arkadaşlar kimseye minnet etmezsiniz. Rahat rahat her ihtiyacınızı giderebilirsiniz. 10. maddemiz krem arkadaşlar. Soğuk havalarda kendim de kış şartlarında 2,5 ay eğitim aldım. Soğuk havalarda gerçekten inanılmaz derecede şu dudağınız tam şöyle şuradan doğru çatlıyor.
Ve krem olmazsa olmaz. Nemlendirici kremler yüzünüz için, dudağınız için falan çok önemli. Eller de aynı şekilde arkadaşlar. Eller de çok fena çatlıyor ve kanamalar olabiliyor ellerde. Böyle çatlak çatlak kanamıştı benim ellerimde. Dudağım şöyle şuradan doğru yarılmıştı mesela. Bunun için yanınıza kesinlikle krem alın. Nemlendirici krem alın. Bunları unutmayın. Yaz içinde, yazında askerlik yaparken arkadaşlar yanınıza pudra alın. Hani pişik olma riskine karşı bulunsun. En azından kimseye minnet etmeden, sesinizi çıkarmadan rahat rahat kendi ihtiyacınızı görürsünüz. Ve ayak tabanında falan da kullanabilirsiniz arkadaşlar pudrayı. Çok terlemeniz varsa. 11. madde saat arkadaşlar. Yanınıza bir asker saati bulundurun. Şöyle şu tarzda bir saat değil de böyle askeriyede kullanılan güzel saatler var. Yanınıza bir saat alın. Tarihi, saati gösterse yeter size. İçeride zaman çok önemli. Telefonunuzu kullanamayacağınız için bir saat ihtiyacınız oluyor. Devamlı bir kolunuza bakmanız gerekiyor. Bunun için kesinlikle saati unutmayın derim. Ve sabahları kalkmak için de bir alarm kurabileceğiniz saat olursa sizler için faydalı olur. 12. maddemiz iğne iplik arkadaşlar. İğne iplik, inanır mısınız? Hani hiç aklıma gelmezdi askeriyede kullanacağım ama çok işinize yarıyor. Biz mesela kendi rütbelerimizi falan dikmiştik iğne iplikle. İlk dönem olduğumuz için bizi o zamanlar dışarıya çıkartmamışlardı. Kendimiz dikmiştik. Dikmemizi istemişlerdi. İşte soy isimliğimizi, rütbelerimizi falan filan. Onun için kesinlikle iğne iplik götürün yanınıza. Kesinlikle bir söküğünüz, herhangi bir şeyiniz olabilir. Bunu kimseye söylemeden rahat bir şekilde halledersiniz. Terziler var içeride ama açık olmayabiliyor ya da kullandırtmıyorlar falan filan. Hani bunları hiç şey yapmadan yanınıza şöyle küçük kutularda 1-2 liralık iğne iplikler oluyor. İçinde düğmeler de bulunuyor. Öyle bir iğne iplik kutusu alın arkadaşlar. Rahat rahat ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. 13. maddemiz havlu arkadaşlar. Yanınıza bir tane yüz, bir tane de vücudunuz için havlu alın. Gerçekten bunlara fazlasıyla saçınız için de alabilirsiniz. Fazlasıyla ihtiyacınız olacak. Özellikle yazın hani sürekli bir havlu ihtiyacınız olacak. Daha çok koyu renklerde bir havlu tercih edin. Dolaplarınıza falan koyduğunuz havlular genelde mavi tercih ediyorlar. Askeriyeden o şekilde veriyorlar ama sizin götürdüğünüz havluların ben koyu renkli olmasını tavsiye ederim. Çünkü lekelenmeler, kirlenmeler bir şey olduğu zaman gözünüze daha az çarpar. Sizi biraz daha <laughs> ileriye götürebilir. 14. maddemiz arkadaşlar askı. İçeride size askeriye yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 3 tane askılık veriyordu. Ama yetmeyebiliyor. Kendi eşyalarınızı falan asmakta da kullanabilirsiniz. Kendi eşyalarınızdan bahsettim. Sivil eşyalarınızı değil. Çünkü sivil eşyalarınızı dolabınızda durdurmanız yasak. Sivil eşyalarınızı sivil eşya deposuna kaldırıyorsunuz. Onun için hani diğer işte askeriyede kullandığınız işte tişörtlerdir, şeylerdir falan filan bunlar için kullanabilirsiniz. Yani yanınıza 2-3 tane fazladan götürseniz dolabınızda iyi olur. Daha düzenli olursunuz.
15. Maddemiz not defteri arkadaşlar. Yani size orada öğretilen bilgiler olacak. Ondan sonra öğretilen marşlar olacak. Bunları not alabilmek için ya da askeriyede güzel geçirdiğiniz zamanları not alabilmek için günlük tutacak şekilde de alabilirsiniz bunu. Not alabilmek için kesinlikle bir not defteri ve bir kaleminiz olsun arkadaşlar. Bir askerin olmazsa olmazlarından bir tanesi zaten not defteridir arkadaşlar. Kesinlikle rütbeli ya da rütbesiz hiç fark etmez. Bir not defteri bulunmalı ve bunu daha çok da tecrübe defteri şeklinde bile kullanabilirsiniz. Yedek astsubaylarda zaten tecrübe defteri isteniyordu. Yedek subaylar da aynı şekilde kazanmış olduğu tecrübeleri yazdığı bir not defteri oluyordu. Yani er kardeşlerimiz için de bir not defteri bulundururlarsa güzel anılarını ya da bir arkadaşlarının aldıkları telefonlarını, ne bileyim onların memleketlerini, birbirlerini unutmak istemedikleri arkadaşlarını yazabilirler. Not defteri onun için önemli. Arkadaşlar çengelli iğne. Çengelli iğne mevzusu askeriyede beni gerçekten büyük bir dertten kurtarmıştı. Yatağımın çarşafını her sabah düzeltmek yerine arkadaşlar bir gün sadece çengelli iğnelerle etrafından yatağı tutturmuştum gerdirerek ve daha sonra inanır mısınız yaklaşık 2 ay kadar hiç yatak düzeltmedim. Sadece tuttum bir kenarından çektim ve üzerindeki kırışıklığı götürdüm. Yani herkes mesela sabah kalktığında bir yatak düzeltme telaşına girerdi. Ben sadece yorganımı düzeltiyordum, yastığımı düzeltiyordum. Kalkıyordum, çarşafımla hiç uğraşmıyordum. Çok hani beni böyle kasıyordu o çarşafla uğraşmak. Onun için çengelli iğne götürürseniz arkadaşlar, küçük çengelli iğnelerden götürmeyin. Büyükleri oluyor onların, şöyle şu boylarda. Onlardan götürürseniz eğer rahat edersiniz. Bir kere bağladığınız zaman sizi uzun süre götürebiliyor. Tabii ama yorganınız, çarşafınız yıkanmaya giderken başında olmanız gerekiyor. Yoksa cart curt çekiyorlar falan. Bu sefer çarşafınız yırtılıyor. Onun için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama çengelli iğne <laughs> hayat kurtarıyor diyebilirim. Çengelli iğneyi kesinlikle götürün. 17. madde peçete arkadaşlar. Rulo şeklinde de peçete götürün. Burnunuzu silebilmek için selpak da götürün arkadaşlar. Ve bunlardan o selpakları şöyle büyük şeyleri var, paketleri var. O selpaklardan bir paket alın arkadaşlar. Kış şartlarında falan çok çok ihtiyacınız oluyor zaten. Burun akmaları, öksürükler, tıksırıklar çok olduğu için fazlasıyla kullanıyorsunuz. Tuvaletlerde de peçeteler bitebiliyor. Hemen anında yenilenmiyor. Onun için o rulo olan peçetelerden, tuvalette kullandığımız peçetelerden de yanınızda 2-3 tane alırsanız arkadaşlar çantanızda bulunsun. Bunları çok rahat bir şekilde istediğinizde kullanabilirsiniz. Yoksa farklı yollara başvurmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. 18. madde arkadaşlar yara bandı. Yani hiç beklenmedik bir zamanda, hiç beklenmedik bir şekilde herhangi bir yeriniz kesilebilir, herhangi bir şey olabilir. Bunun için yanınıza 2-3 paket yara bandı götürün arkadaşlar. Ya da sizden herhangi bir arkadaşınız, devreniz yara bandı isteyebilir.
Yani hem ona vermiş olursunuz hem kendi ihtiyacınızı görmüş olursunuz. Yara bandı da önemli, önemli olan maddelerden bir tanesi. 19. madde zaten kalem demiştim arkadaşlar. Bu kalem not tutmak için değil arkadaşlar. Yanınıza götürmüş olduğunuz malzemelere çıkmayan bir kalem olacak. İsminizin baş harfini ya da isminizi yazmak için kullanacağınız bir kalem olmalı. Ya da botlarınıza bir işaret bırakmak için kullanacağınız bir kalem olmalı. Olur ya hani bir eşyanız, malzemeniz yer değiştirir arkadaşlar. O yer değiştirmeyi herhangi bir dolapta böyle gözünüzün ucuyla geçerken falan fark edebilirsiniz. Kendi isminizin yazdığını okuyabilirsiniz. Ya da koyduğunuz işareti görebilirsiniz arkadaşlar. Onun için kalem de çok önemli. Arkadaşlar 20. madde eşofman takımı. Kesinlikle yanınıza giderken bir tane eşofman takımı götürün. Devlet bir eşofman takımı veriyor ama o eşofman takımıyla dışarıya çıkmak zorunda kalabilirsiniz ya da ne bileyim kirlenir, başka bir şey olur. Siz yanınıza giderken bir eşofman takımı kesinlikle götürün. Çokça rahat edersiniz. Eşofman takımı gece yatarken falan kullandığınız böyle rahat bir eşofman takımı alın. Sizler için çok faydalı olur. Arkadaşlar benim anlatmak istediğim maddeler bu kadar. 20 tane maddeden bahsettim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bunların anlattıklarımın içinde kendi tecrübe ettiğim ve kendi kullandığım malzemeleri falan da anlatmaya çalıştım. Umarım bunlardan feyiz alaraktan güzel işinize yarar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı, kanalıma abone olmayı ve aynı zamanda bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir sorunuz varsa yorumlar kısmından ve Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi şuraya bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.